Merhaba arkadaşlar. Komünite ekolojisi konusuyla karşınızdayız. Komünite ekolojisine geçmeden önce hemen birkaç kavram hatırlatmak istiyorum sizlere. Bu tanımları zaten biliyoruz. Bunlardan ilki popülasyon. Popülasyon arkadaşlar belirli bir bölgede yaşayan aynı tür canlıların oluşturduğu topluluğa popülasyon diyoruz. Örneğin en klasik örneklerden işte Karadeniz bölgesindeki kızılçamlar dendiğinde tek bir türden bahsediyoruz. Bu bir popülasyon örneğidir. Komünite ise arkadaşlar belirli bir bölgede yaşayan canlılar topluluğudur. Yani popülasyonlar topluluğudur. Yine ilk örnekten yola çıkarsak Karadeniz bölgesindeki ağaçlar dersem o zaman içinde birden fazla popülasyon bulunuyor. O zaman bir komüniteden bahsetmiş oluyoruz. Habitat arkadaşlar bir canlının doğal olarak yaşayıp üreyebildiği yerdir. Kabaca canlının adresi olarak tanımlanır. Ekolojik niş ise canlının komünitedeki tüm ekolojik faaliyetleridir. Yani yaptığı iş olarak tanımlanır. Yine arkadaşlar bu konu içerisinde göreceğimiz kilit taşı tür dediğimiz bir tanım var. Kilit taşı tür bir ekosistemde nişleri bakımından güçlü ve besin zincirinde kontrolü sağlayan türdür. Yani besin zincirindeki ekolo- e, kilit taşı tür sayısındaki azalma tüm ekosistemdeki dengeyi bozar arkadaşlar. Yine bir diğer tanımımız indikatör tür. Diğer adıyla gösterge ya da belirteç tür de deniyor. Bu ise arkadaşlar e, toleransı en az olan hassas türlerdir. İndikatör türler genelde bir ekosistemdeki e, çevre kirliliği gibi ya da herhangi bir aksiliği anlamak için ilk bakılan türlerdir. Çünkü ilk önce indikatör türler bundan etkilenir. Bir diğeri ise arkadaşlar istilacı tür. İstilacı tür ise arkadaşlar bir ekosistemde doğal olarak bulunmayan, başka bir ekosistemden oraya gelip yerleşen türlere verilen isimdir ki günümüzde işte küresel ısınma gibi, canlıların doğal hayatının tahrip edilmesi gibi nedenlerle bazı türler bulundukları ekosistemden göç ederek farklı ekosistemlere yerleşip o ekosistemdeki dengeleri bozabiliyorlar. Komünitelerin özelliklerine baktığımızda arkadaşlar ilk olarak komünitelerin sınırları vardır. Bir komünitenin sınırı arkadaşlar başka bir komüniteyle karşılaştığı yerdir ki bu sınır böyle bir hat şeklinde, çizgi şeklinde olmayıp genelde bir geçiş bölgesi şeklindedir. Ve bu geçiş bölgelerine ekoton adı verilir.
Ekotonların özellikleri şunlar. Ekotonlar arkadaşlar her iki komüniteye ait canlıları da bulundurduğu için genelde tür çeşitliliği fazla. Buna bağlı olarak rekabetin fazla olduğu ve madde döngülerinin hızlı olduğu alanlardır diyoruz. Komünitelerin diğer bir özelliği arkadaşlar, komünitelerin baskın türleri vardır. Baskın tür demek şu: bir komünitede sayı ya da görünüş olarak ya da büyüklük olarak göze çarpan türe baskın tür diyoruz ki genelde komünitelere isimlerini baskın türler verir. Şöyle ki işte ne diyoruz? Kızılçam ormanları. Bakınız burada baskın tür kızılçamdır. Yani bu ormanda sadece kızılçamlar mı yaşıyor? Hayır, bir sürü tür var, bir sürü bitki türü var. Ama şekil ya da büyüklük ya da sayı bakımından göze çarpan türümüz kızılçamlardır. Yani buranın baskın türü kızılçamlardır diyebiliyoruz. Arkadaşlar kara ekosistemlerinde zaten baskın türler hep bitkilerdir. Su ekosistemlerinde böyle bir baskın türlükten bahsedemiyoruz. Baskın türler arkadaşlar sabit değil. Yani zamanla yerini başka bir türe bırakabiliyor. Bu olaya ise arkadaşlar süksesyon adını veriyoruz. Baskın türün değişip zamanla yerini başka bir türe bırakmasına süksesyon adını veriyoruz ki iki çeşit süksesyon var. Bunlar primer süksesyon dediğimiz birinci süksesyon ve sekonder süksesyon dediğimiz ikincil süksesyon. Primer süksesyon şu: daha önce hiçbir canlının yaşamadığı bir ortamda meydana gelen süksesyon olayını arkadaşlar birincil ya da primer süksesyon diyoruz. İlk kez bitki yerleşen ortamda görülecek. Yani düşünün ki bir kayalık var. Bu kayalık bölgeye, bu taşlık bölgeye önce arkadaşlar likenler gelip yerleşir. Liken faaliyetlerinde bu kayalarda ufalanma yani toprak oluşumu gözlenir ki aslında likenler yosunlar için ortamı hazırlıyordur. Yosunlar gelip bu ortama yerleştiklerinde toprak oluşumu daha da artacaktır. Onlar da aslında otlar için bu ortamı hazırlamışlardır. Otlar gelir, topraklaşma artar, sonra çalı ya da funda evresi, en son ağaç evresi yani orman oluşumuna kadar gider. Birinci süksesyonun basamakları sırayla liken evresi, yosun evresi, ot, çalı, funda ve ağaç evresi diye gider. Klimaks, yani biraz önce orman dediğim yer, klimaks ise dengeli ve olgunluğa erişmiş komünitelere verilen isimdir. Sekonder süksesyon ise arkadaşlar şudur. Klimaks halindeki ya da bir, yani bir ormanın herhangi bir nedenle tahrip olmasıyla meydana gelen süksesyona sekonder süksesyon diyoruz. Örneğin orman yangını ya da ormanda aşırı kesim ya da aşırı otlatma gibi bir merada meydana gelen tahribattan sonra ikinci süksesyon meydana gelir ki ikinci süksesyon liken evresinden başlamaz. Ara bir evreden başlar. Çünkü toprak oluşumu zaten vardır. Bu evre genelde ot evresi veya çalı evresi olabilir diyoruz.
Komünitelerde rekabet var arkadaşlar. Rekabetin tanımı şu. Rekabet herhangi bir şey için iki canlı arasında görülen yarışmaya rekabet diyoruz. Rekabet tür içinde olabileceği gibi genelde işte eş seçimi ya da hiyerarşik düzeni sağlama açısından ya da alan, yuvaya alanını belirleme gibi türler arasında tür içinde olabileceği gibi farklı türler arasında da rekabet görülebiliyor. Rekabette kural şudur: ekolojik nişleri aynı olan canlılar arasında rekabet görülür diyoruz. Rekabet sonucunda her iki canlı da zarar görürken kazanan tarafta zararın derecesi daha azdır arkadaşlar. Rekabetle ilgili en klasik örnek Paramecium aurelia ve Paramecium caudatum arasındaki bu grafikler arkadaşlar. Şöyle ki ayrı ayrı ortamlarda yetiştirildiklerinde Paramecium aurelia besin çözeltisinde sayısını arttırır. Farklı bir besin çözeltisinde, yani farklı bir tüpte Paramecium caudatum da sayısını arttırır. İkisi aynı besin ortamına koyulduğu zaman besin için rekabete girerler. Ve gördüğünüz üzere rekabeti kazanan kimdir? Paramecium aurelia. Kaybeden ise Paramecium caudatum'dur. Rekabet grafiği bu şekilde. Komünitelerde av-avcı ilişkisi arkadaşlar. Yine komünitelerde görülen dalgalanmalardan biridir. Şöyle ki bir canlının başka bir canlıyı besin olarak tüketmesi av ve avcı adını alıyor bunlar. Farklı türler arasında görülüyor tabii ki. Grafiği de şöyle. Böyle saç örgüsü gibi karmaşık bir grafiği var. Burada vaşak tavşan grafiği çok klasik olduğu için aynı örneği vermek istedim. Burada arkadaşlar tavşan sayısının azalmasına bağlı olarak vaşakların sayısı da besin bulamadıkları için azalır. Vaşak sayısı azaldığında tavşanların avcısı azaldığı için tavşan sayısı giderek artar. Besin arttığı için ardından vaşak sayısı artar. Vaşak artınca çok tavşan yer, tavşan sayısı azalır gibi bu şekilde gidiyor av-avcı ilişkisi. Bir diğeri arkadaşlar komünitelerde simbiyotik ilişki. Simbiyozim, simbiyozis birlikte yaşamak demek arkadaşlar. İki farklı türün birlikte yaşamasına verilen isim simbiyotik yaşam. Simbiyotik ilişki çeşitlerine bakarsanız arkadaşlar mutualizm, kommensalizm, parazitlik, protokooperasyon, amensalizm gibi çeşitleri var. Mutualizm birlikte yaşayan iki canlının da yarar sağladığı ortak yaşam biçimidir arkadaşlar. Birlikte yaşayan iki canlı da bu birliktelikten yarar sağlıyorsa buna mutualizm diyoruz. Mutualizm örnekleri arkadaşlar en klasik örneği likenlerdir. Likenler alg ve mantarın oluşturduğu ortak yaşama biçimidir ki burada alg fotosentez yaparak mantara ihtiyaç duyduğu besini verirken mantar da ona karbondioksit ve su verir. Yani ikisi de bu ilişkiden yarar sağlar.
Mutualist ilişki örnek. Bunun dışında daha önceki konulardan hatırlayacağınız insanlar ve bağırsaklarında yaşayan D ve K vitamini üreten bakteriler mutualist ilişki. Otçul hayvanlar ve selüloz sindiren tek hücreliler mutualist ilişki. Baklagiller ve baklagillerin kökünde yaşayan azot bağlayıcı bakteriler mutualist ilişki gibi bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Kommensalizm ise arkadaşlar birlikte yaşayan iki canlıdan birinin yarar sağladığı, diğerinin ise bu ilişkiden hiç etkilenmediği ortak yaşama biçimidir. Örneğin geyikler ve bunların sırtlarında genelde belgesellerde görürsünüz. Sığır kuşları dediğimiz işte gergedanların sırtında ya da sığırların, öküzlerin, antilopların sırtında dolaşan bu kuşlar kendileri bunlar otlandığı zaman açığa çıkan böceklerle beslenirler. Ama geyik ya da antiloplar bu ilişkiden ne yarar ne de zarar görmezler. Yine en klasik örneği köpek balığı ve eşines dediğimiz vantuzlu balık. Köpek balıklarının üzerine tutunup yaşayan bu küçük balıklar köpek balığının beslenmesinde artaya kalan kırıntılarla beslenirler. Köpek balığına ne yararı ne de zararı vardır diyoruz. Bir diğer ortak yaşama biçimimiz arkadaşlar parazitlik. İşaretlerden de anlaşılacağı üzere bir canlı yarar sağlarken diğerinin zarar gördüğü ortak yaşama biçimidir. Parazitlik çeşitleri var, birazdan ona da değineceğiz. Buradan protokooperasyondan yani zorunlu olmayan mutualizmden de bahsedelim. Mutualist canlılar genelde birbirlerinden ayrıldıklarında iki canlı da zarar görür. Ama iki mutualist canlı birbirinden ayrıldığında zararla uğramıyorlarsa buna zorunlu olmayan mutualizm yani protokooperasyon adı veriliyor. Yine amensalizm diye bir ortak yaşama biçimi var arkadaşlar. Amensalizmde de gördüğünüz üzere eksi ve sıfırla gösterdik. Yani birlikte yaşayan iki canlıdan biri zarar görürken diğeri bundan hiç etkilenmiyor. En klasik örneği ceviz ağacıdır. Ceviz ağacında arkadaşlar juglan denilen bir madde üretilir. Bu juglan maddesi toprağa doğru serpilerek toprakta yaşayan, yani ceviz altının altında yaşayan, ceviz ağacının altında yaşayan tüm otları öldürür. Bundan otlar zarar görürken ceviz ağacına herhangi bir yararı ya da zararı yoktur bu ilişkinin. Buna da amensalizm adını veriyoruz. Arkadaşlar parazitlere baktığımız zaman parazit beslenmede hayvansal parazitler ve bitkisel parazitler diye ikiye ayıracağız. Hayvansal parazitler kendi arasında ikiye ayrılacak. Bunlar endoparazitler yani iç parazitler ve ektoparazitler yani dış parazitler. Endoparazitler isminden de anlaşılacağı üzere konak canlının vücudunun içinde yaşayan parazitlerdir bunlar.
Bunlarda üreme sistemleri iyi gelişmiş olup sindirim sistemleri gelişmemiştir. Yani hazır sindirilmiş besinlerle beslenirler. O yüzden genelde kanda, karaciğerde ya da sindirimin tamamlandığı ince bağırsaklarda yaşarlar. Örneğin tenya gibi, işte karaciğer kelebeği gibi canlılar iç parazite örnek verilebilir. Dış parazitler ise arkadaşlar konak canlının vücudunun dış kısmına tutunarak yaşayan canlılardır. Bunlarda ise duyu ve hareket yapıları iyi gelişmiştir. Bunlar kısmen sindirim yapabiliyorlar. Örneğin kene gibi, işte pire gibi, bit gibi, sivrisinek gibi canlılara örnek verebiliriz. Bunlar kanımızla besleniyorlar ve kanda bulunan proteinleri ve kan hücrelerini sindirme özellikleri var. Yine arkadaşlar hastalık etmeni taşıyan parazitlere biz vektör adını veriyoruz. En klasik örneği Kırım Kongo kanamalı ateşi dediğimiz hastalığa sebep olan virüs, biliyorsunuz vektörü kenedir. Evet, kenelerle taşınır. Bitkisel parazitlere baktığımız zaman arkadaşlar, bitkisel parazitler de ikiye ayrılıyorlar. Bitkisel parazitler yarı parazit bitkiler ve tam parazit bitkiler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yarı ve tam parazitlerin arasındaki farklar şunlar arkadaşlar. Yarı parazit bitkiler köklerini, yani bunların kökleri emeç şeklinde farklılaşmıştır. Emeçlerini diyeceğiz. Emeçlerini üzerinde yaşadığı konak bitkinin odun borularına yani ksilemine uzatırlar. Çünkü yarı parazit bitkiler konak bitkiden sadece inorganik madde alırlar. Su ve mineral alacaklardır. Su ve mineral de ksilemde taşındığı için emeçlerini ksileme uzatmışlar. Çünkü yarı parazit bitkilerin arkadaşlar kloroplastları var. Bu sayede fotosentez yaparak kendi organik besinlerini üretebiliyorlar. O yüzden konak canlıdan sadece inorganik madde alıyorlar. İnorganik madde almak için de emeçlerini ksilem yani odun borularına uzatırlar diyoruz. Tam parazit bitkiler ise arkadaşlar kloroplastları bulunmayan ve fotosentez yapamayan bitkilerdir. Yani bunlar yeşil renkli bitkiler değiller. O yüzden konak bitkiden hem organik hem inorganik madde almak zorundadırlar. Buna bağlı olarak da emeçlerini konak bitkinin hem ksilemlerine hem de floemlerine uzatırlar. Örnek canavar otu, verem otu, cin saçı gibi bitkiler tam parazit bitkilerken ökse otu yeşil renkli fotosentez yapabilen ancak konak bitkiden inorganik madde alan yarı parazit bir bitkidir diyoruz. Buradaki şekilde de arkadaşlar göstermeye çalıştım. Bir ağacın dalı olarak düşünürseniz mor çizgi floem yani somyuk borusu, organik madde taşıyor bu. Sarı çizgim ise ksilem yani odun borusu, bu da inorganik madde taşıyor. Tam parazit bitkiye bakarsanız tam parazit bitki emeçlerini hem ksileme dolamış hem floeme dolamış. Yani konak bitkiden hem organik madde hem inorganik madde alır tam parazitler.
Yarı parazit bitkiler ise arkadaşlar dikkat ederseniz emeçlerini sadece ksileme göndermişler. Yani sadece konak bitkiden inorganik madde alıyorlar. Neden? Çünkü yarı parazitler kloroplastlı ve fotosentez yaparak kendi organik besinlerini üretebilirken tam parazitlerde kloroplast yok, fotosentez yapamıyorlar. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.